Arkadaşlar ikinci videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Eylem çatısı bir videomuzda ne işledik sizinle? Çatı nedir? Çatının nesneye göre durumuna baktık. Yani bir fiili nesneye göre ele aldık. Dedik ki geçişli olur, geçişsiz olur. Bir de ettirgen oldurgana bakmıştık. Sonra dedim ki size ikinci videoya geçmemiz gerekiyor. Çünkü çok uzun oluyor. Hakikaten de öyle. Özne kısmı daha da uzun olacak. O yüzden bölme gereği duydum. Hemen özneden başlayalım. Şimdi bakın. E, Türkçe'de bir, bir fiile özne bakımından baktığımızda iki tür özne çıkacak karşımıza. Ama ondan önce şu sesi duyar gibiyim. Ya ben özneyi bulamıyorum ki. Özne nedir biliyor musunuz? Özne bir fiilde bildirilen işi yapan öğedir. Bakın yapılan iş değil. Yapılan iş nesnedir. Bir fiilde bildirilen işi yapan öğe, yani işi yapan her kim ya da her ne ise biz buna özne diyoruz. Camı kıran kimse odur özne. Ee, yemeği yiyen kimse odur özne. Videoyu çeken kimse odur özne. Videoyu izleyen kimse odur özne. O zaman aslında baktığımızda özneyle ilgili sıkıntı ne? Özneyle ilgili sıkıntı şu. Türkçe'de biz bir fiilde özneye baktığımızda bu bütün dillerde böyledir. İki tür özne çıkacak karşımıza. Bir etken özne, bir de edilgen özne. Önce bunu sizinle bir oturtalım. Etken özne, edilgen özne. Bakın etken özneden kastettiğimiz tam da bu tanımı karşılayan özne. Yani şöyle farz edin. Aşağı yukarı siz dördüncü ya da beşinci sınıf civarında öznenin ne olduğunu öğrenmeye başlıyorsunuz. Ve biz size o yaşlardan itibaren diyoruz ki özne işi yapan, özne işi yapan, özne işi yapan. Tamam, güzel. Ve ondan sonra size cümleler veriyoruz. Diyoruz ki Özlem beni aradı diyoruz. Ve sizden öğelerini ayırmanızı istiyoruz. İşi yapan neydi? Özlem. Yapılan iş ne? Aramak. Yapılan işe yüklem diyorum. Sonra şu soruyu soruyorum. Arayan kim? Özlem. Özne mi? Evet, doğru. Peki tanımdaki işi yapan kısmına uyuyor mu? Uyuyor. Dedim ki Muazzez beni, beni seviyor. Seviyor yüklem. Seven kim? Muazzez özne. Peki sevme işini o mu yapıyor? Evet. Tanıma uyuyor mu? Uyuyor. Gizem Merzifon'da yaşıyor. Yaşıyor yüklem. Yaşayan kim? Gizem özne. Gizem bunu kendisi mi yapıyor orada? Evet, kendisi yapıyor. Özne tanımına uyuyor mu? Uyuyor. Peki dedim ki Pelin okulu uzatmış.
Uzatmış, yüklem. Uzatan kim? Pelin. Pelin uzatma işini kendisi mi yapıyor? Kendisi yapıyor. Şimdi ne demek istiyorum biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapıyoruz. Eğer dedik işi yapan özne ise, özne tanımına uyuyorsa biz geleceğiz buna aktif özne diyeceğiz. Yani etken özne aktif, gerçek ve gerçekten özne olandır. Aktiftir, gerçektir, etken öznedir. Eğer bu tanımımıza uyuyorsa. Bakıyorum şimdi arama işlemini Özlem yapıyor. Özlem buradaki etken, bu işin yapılmasına etkili mi değil mi? Sadece buna bakın. Özlem arama işinin yapılmasına etkili, yani etken özne. Muazzez sevme işinin yapılmasına etkili, yani etken öznedir. Gizem yaşama işinin yapılmasına etkili, yani etken öznedir. Pelin uzatma işinde etkili mi? Bizzat etkili. O yüzden bu nedir? Etken öznedir. Özne tanımına uyuyor mu? Uyuyor. Peki ben geldim sınıfa, cümleye, pardon tahtaya şöyle cümleler yazdım. Dedim ki ev çok güzel temizlenmiş. Şimdi düşünün, ben size diyorum ki az önce de söyledim aynı şey. Ne dedim? Yapılan iş yüklemdir. İşi yapan öznedir. Sıkıntı var mı? Yok. Kaç tane de örnek verdim. İşi yapan özne, işi yapan özne. Sonra geldim. Temizlenmiş yapılan iştir. Yüklem. Temizlenen ne? Ev. Getirdim buna da özne dedim. Ses duyuyorum. Sınıfta bir kişi diyor ki ama siz bize dediniz ki işi yapan özne dediniz. Doğru. Ama burada ev işi yapan değil. İşte bakın burada o kadar önemli bir şey var ki eğer biz bir özne bulduysak ama bulduğumuz özne işi yapan değil. Peki biz ona niye özne dedik? Cümlenin öğelerinde sorduğum soruya cevap verdiği için ben ona özne dedim. Mecbur olduğum için özne dedim. Kurallara uyduğum için özne dedim. Yani burada mış gibi yapan bir özne var. Hani böyle ders çalışıyormuş gibi yaparız. Birini seviyormuş gibi yaparız. Birini gördüğümüzde işte mutluymuş gibi yaparız ya. Burada da mış gibi yapan bir özne var. Yani özne işi yapan değil, ancak ancak özne sorusuna cevap verdiği için siz geldiniz ona özne dediniz. İşte o zaman biz bu öznelere diyoruz ki bu sahte özne, bu edilgen özne, bu pasif özne, bu yalandan özne arkadaşlar. Yalandan özne bu. Bu yalancı öznedir. Bu gerçek özne değildir. Yani Ev satıldı. Satıldı yüklem. Satılan ne? Ev. Sadece kendinize şunu söyleyeyim. Evin satılmasında bir başkası devreye girmiş midir? Evet. Ev kendini mi satmıştır? Hayır. Ev satılma işinde aktif mi pasif mi? Sadece onu söyleyin. Ev satılma işinde nedir? Pasiftir. Yani evin aslında burada hiçbir rolü yok. O zaman ev satılma işinde pasifse edilgen öznedir. Hadi örneklerimi çoğaltıyorum. Pencereyi açtım diyorum. Pencere açıldı diyorum. Ne kadar aynı değil mi? Birbirinin aynısı. Pencereyi açtım yüklem. Açan kim? Ben. Ben neyim burada? Gizli özne. Ne demek gizli özne? Bulduğum ama cümlede yazılmamış olan özne gizli öznedir. Peki gizli öznede etken edilgenlik aranır mı? Tabii ki aranır. Neden aranmasın? Biz sadece şuna bakacağız. Ben öznesi açma işinde aktif miyim, pasif miyim? Aktifim. Yani bu işi özne kendisi yapıyor. O zaman bu etken öznedir. Peki pencere açıldı. Açıldı yüklem. Bana öğretilen cümlenin öğelerini bulma sorusundaki özne sorusunu soruyorum. Açılan ne? Soruyorum. Pencere, geldim buna özne dedim mecburen. Çünkü soruya o cevap verdi. Peki pencere açılma işini kendisi mi yapıyor? Hı hı. Başkası mı var işin içinde? Evet. Pencere bu işte pasif mi? Evet, pasif. Pencere orada durur. Açarsınız, kapatırsınız. O zaman pencere bu işin yapılmasında edilgendir. Edilgen öznedir. Yani masa kırıldı. Kırılma işinde masa nedir? Edilgendir. Yemek döküldü. Dökülme işinde yemek edilgendir arkadaşlar. Dedim ki beni, beni ittirdi. Kim ittirdi? O ittirdi. O ittirme işinde edilgen mi? Hayır, ne edilgeni? Bizzat kendisi yapıyor. O zaman gizli öznem bu işin yapılmasında etken bir özne. Şimdi önce şu iki ayrımı yapalım. Etken özne bizzat bulduğumuz işi yapan gerçek. Bakın bu, bu terim çok geliyor sorularda. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde özne gerçek öznedir diyor. Gerçek özne dediğimiz hangisiymiş? Etken özne gerçek özne. Edilgen özne sahte öznedir.
Yalancı öznedir. Yalandan, hani bir ara Leyla ile Mecnun dizisinde e, şöyle bir hareket yapardı ya, aynen öyle. Yalandan özne. Yani biz ona özne demek zorunda kaldık. Aslında o özne değil. Yalandan özne. Bakın burada diyor ki ev satıldı, ben bunu özne dedim ama yalandan, yani mış gibi yapıyorum. O zaman eğer öznem gerçekten işi yapansa etken özne, mış gibi yapıyorsam, kurallara uyduğum için onu bulduysam edilgen özne. Süt döküldü. Bak, süt bu işin yapılmasına edilgendir. Dolap bozuldu. Dolap bu işin olmasında edilgendir. Yemekler döküldü. Yemek bu işin olmasında edilgendir. <clears throat> Duvarlar boyatıldı. Duvarlar bu işin olmasında edilgendir. Bakın şimdi ben ne yapacağım? Tahta silindi. Bakın ben yapıyorum. Tahta silindi. Ama öğelerini ayırırsam silindi yüklem, silinen de tahta olacaktı değil mi? O zaman biz tahtaya ne diyecektik? Tahta silinme işinin yapılmasında pasiftir. Peki Muazzez geldi. Muazzez gelme işinde nedir arkadaşlar? Aktiftir. Ben yapıyorum. Video YouTube'a yüklendi. Video kendi kendine mi yükleniyor? Yok. Akşam biz oturup saatlerce yüklüyoruz. O zaman aslında işi yapan biziz. Ama özneyi bulduğumda yüklendi, yüklem, yüklenenle video özne oluyor. Nasıl özne bu? Bu yalandan özne, edilgen özne. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın bir etken öznemiz var. Bir de edilgen öznemiz var. Edilgen özne ne demiştik? Pasif, yalandan, sözde, mış gibi yapan özne. Şimdi bizim bu özneyle hiçbir işimiz yok biliyor musunuz? Biz onun sahte özne olduğunu bulduktan sonra bir kenara koyuyoruz. Bizim asıl işimiz neresiyle? Şununla, etken özneyle. Çünkü geldik en güzel, en zor yerine. Etken olan bütün özneler bir, sadece etken olarak kalabilir. Burayı o kadar güzel dinleyin ki burası sizin eylem çatısında yıllardır çözemediğiniz nokta. Etken olan her özne sadece etken olarak kalabilir. Etken olan her özne dönüşlü olmaya adaydır. Etken olan her özne işteş olmaya adaydır. Etken olduğunu bulduktan sonra ikinci kademede geleceksiniz. Hemen fiile bakacaksınız. Eğer sizin fiilinizde L eki, len eki var ise, N eki varsa çatınızı kurup dönüşlü diyeceksiniz. Eğer sizin fiilinizde Ş eki, leş eki, laş eki varsa, en az iki kişi varsa özne olarak çatınızı kurup buna da işteş diyeceksiniz. Bakın yapalım. Şimdi Bir daha söylüyorum. Eğer benim öznem etkense hep bir adım ileriye gideceğim. Nasıl gideceğim? Şurayı siliyorum yer kazanmak için. Nasıl bir adım ileriye gideceğim? Hemen yazıyorum size. Dedim ki annem bana çok kızdı. Bu benim birinci cümlem. Kardeşim tüm gün ağladı. İkinci cümlem. Sonra diyorum ki Handan beni çok aramış. Üçüncü cümlem. Gülten saatlerce yıkanmış. Başka ne olsun? Rüzgar ona alınmış. Yani küsmüş. Hadi bir de küsmüşü yazalım. Diyelim ki Sevda bana küsmüş. Hazal yaprakları toplamış. Şimdi bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Sadece şu kurallara bakacağım. Diyorum ki çocuklar kaçıştı, çocuklar dövüştü. Annem bana çok kızdı. Kızdı, yüklem mi? Evet. Kızan kim? Annem. Özne mi? Evet. Şimdi annem kızma işinin yapılmasına etken mi, edilgen mi? Yani aktif mi, pasif mi? Annem kızma işinin yapılmasına etken. Kendisi kızıyor değil mi? O zaman önce geliyorum bu öznenin altına etken özne yazıyorum. Sonra etken olan her öznem dönüşlü ya da işteşe aday. Burası çok kolay. Geldim fiilime baktım. Benim fiilimde arkadaşlar L, N, Len, lan bunlardan biri var mı? Yok. O zaman benim fiilim ne olamaz? Dönüşlü olamaz. Bu çok önemli. Neden? Çünkü size verdiğimiz bir tanım var. Tanımda diyoruz ki dönüşlü özne işi yapan ve işten etkilenen diyoruz. Sizler bu etkilenme kelimesinde psikolojik etkilenme olarak düşünüyorsunuz. O yüzden hata yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki annem bu işten etkilenmiş olamaz mı? Komşular etkilenmiş olamaz mı? Dedem etkilenmiş olamaz mı? Alt kat et... Hayır, biz etkilenmekten bunu kastetmiyoruz. Lütfen bunu aklınızdan çıkarın. Sizden istediğimiz şey şu. Etken mi arkadaşım özne? Evet. Fiilinde benim sana söylediğim eklerden biri var mı? Yok.
Var mı? Yok. O zaman senin öznen sadece ne olarak kalacak? Senin öznen sadece etken olarak kalacak. Bitti. Kardeşim tüm gün ağladı. Ağladı yüklem. Ağlayan kim? Kardeşim özne. Ağlama işini kardeşin aktif değil mi? Kendisi yapmıyor mu? Evet, kendisi yapıyor. Etken. Hemen yüklenme gidiyorum. İstediğim eklerden biri var mı? Yok. Dönüşü değil. İstediğim eklerden biri var mı? Yok. İşteş değil. Yani buna geliyorum sadece etken diye bırakıp gidiyorum. Handan beni çok aramış. Aramış yüklem, arayan kim? Handan özne. Yükleme bakın. Var mı istediğim ek? Yok. Var mı istediğim ek? Yok. Etken diye bıraktım. Gülten saatlerce yıkanmış. Yıkanmış yüklem. Yıkanan kim? Gülten özne. Gülten bu işin yapılmasına aktif mi? Evet. Yani etken. Etken her özne neye? Aday. Aday. Dönüşlü ve işteşe aday. Arıyorum. Hemen fiile gittim. Yıkamaktan yıkanmak. İstediğim ek var mı? Var. Bakın konunun adı neden eylem çatısı? Özne ile fiil arasında çatımı işte geldim kurdum. Yani etken ve istediğim ek var. İşte gelirsiniz yanına mis gibi dönüşlüyü yazarsınız. Rüzgar ona alınmış. Rüzgar ona alınmış. Alınmış yüklem. Alınan kim? Rüzgar özne. Rüzgar alınma işinde aktif mi? Aktif. Etken. Peki geliyorum yüklenme. İstediğim ek var mı? Almaktan alınmak. Evet var. O zaman çatımı kuruyorum. Geliyorum buraya. Dönüşlü diyorum. Bakın ne kadar benziyor alınmakla küsmek. Aradaki farka bakın. Küsmüş yüklem. Küsen kim? Sevda özne. Sevda küsme işini aktif mi pasif mi? Aktif. Peki aktif olduğuna göre etken. Etken olan her özne dönüşlüye adaydır. Sadece aday. İşteşe adaydır. Sadece aday. Geldim yüklenme. Küs fiili. Var mı benim istediğim L'ne? Yok. Var mı benim istediğim şey leş? Yok. Ne yapacağım? Eliniz korkmasın ya. Sadece etken deyip bırakın. Yani böyle bir fiile illa dönüşlü demek için kendinizi paralamayın. Dönüşlü zor bir fiildir. Hazal yaprakları toplamış. Toplayan kim? Hazal özne. Hazal bu işin yapılmasına etken. Peki var mı istediğim eklerden biri? Var mı? Yok. Geldim sadece etken diye bıraktım. Çocuklar kaçıştı. Çocuklar dövüştü. Desin ki bana kadınlar bağırıştı desin. Bakın şimdi. Kaçıştı, dövüştü, bağırıştı.
Kaçışan kim çocuklar? Etken özne. Dövüşen kim çocuklar? Etken özne. Peki fiilimde kaçmaktan kaçışmak, dövmekten dövüşmek, bağırmaktan bağırışmak. İstediğim eklerim var mı? Var. O zaman geliyorum buraya işteş diyorum. Nasıl? Kolaymış değil mi? Yani benim bir fiile dönüşlü demem için önce onun etken olması gerekiyor. Bir fiile işteş demem için de önce onun etken olması gerekiyor. O zaman şu örnekleri siliyorum. Birkaç örnek daha yazıyorum. Öyle bitireceğim dersi. Çünkü bu konunun oturması bizim için olmazsa olmaz. Eylem çatısını arkadaşlar anlatırız, anlatırız, anlatırız. En sona dönüşlü ve işteş geldiğinde orada hepiniz korkuyorsunuz. Neden? Çünkü belki biz size derdimizi iyi anlatamıyoruz. Belki biz size konuyu iyi açamıyoruz. Çünkü konuda en çok hata yaptığınız yer, yıllardır ben öğretmenlik yapıyorum. Bakıyorum geçişli geçişsizi anlıyor. Etken edilgeni hocam diyor ben dönüşlü yok bende. Niye? Bakın yapmamız gereken şey ne? Etken ise dönüşlüye aday, etken ise işteşe aday, aday. Ama neresi anahtar? Fiil. Fiile gelip bakacaksınız arkadaşım. Fiilinizde bu ekler varsa hemen çatıyı kuracağız. Hadi kuralım. Dedim ki Zeynep bana çok baktı dedim. Bir de dedim ki Zeynep içeri, Zeynep uzun uzun bakındı diyorum. Bir de diyorum ki Zeynep ile Ceren barıştı. Zeynep ile Ceren dövüştü. Zeynep ile Ceren karşılaştı. Zeynep ile Ceren sarıldı. Bir de bu olsun. Hadi en sondan başlayalım. İlla E'den başlamak gibi bir alışkanlığınız var ya. Bu sefer ben en sondan başlıyorum. Zeynep ile Ceren barışma işinde aktiftir. Dövüşme işinde de aktiftir. Karşılaşma işinde de aktiftir. Sarılma işinde de aktiftir. Ne demek aktif? Kendileri yapıyorlar. O zaman geliyorum. Zeynep ile Ceren öznesine önce etken özne diyorum. Defalarca söyledim, bir daha söylüyorum. Etkense dönüşlüye aday. Etkense işteşe aday. Hemen fiile gidiyorum. Varmak fiilinden gelir. Barmaktan barışmak istediğim ek var. Dövmekten dövüşmek istediğim ek var. Karşıdan karşılaşmak. Bakın ne dedik? Leş, laş, şe bunlardan birisi olacak. İşte o zaman şu üç fiille kurduklarıma ben işteş diyorum.
Sarılmayı da birlikte yapıyorlar. Ve en az iki kişi yapacak. Peki Zeynep ile Ceren'e ben şimdi gelip işteş mi diyeceğim? Sarıldı da işteş mi diyeceğiz? Hayır. Ne diyeceğiz biliyor musunuz? Etken ve istediğim bu sefer ek nerede? Bakın burada. O zaman geleceğim bu sefer buna hop dönüşlü diyeceğim. Gördünüz mü? Fıstık gibi oldu. Buna dönüşlü dedim. Peki Zeynep bana baktı. Baktı yüklem. Bakan kim? Zeynep özne. Zeynep bakma işinde etken. Fiilime baktım. Ne L eki var, ne N eki var, ne Ş eki var, ne leş eki var. Sadece geleceğim buna etken diyeceğim. Bu kadar. Sadece etken dedim. Zeynep uzun uzun bakındı. Dönüşlü dedim. Neden dönüşlü dedim? Çünkü etken, çatımı kurdum, hop istediğim ekim var. Anlatabildim mi? O zaman bakın bana sevildi fiilini verdi. Daha cümle içinde kurmasam bile. Diyelim ki kedi çok sevildi. Kedi çok sevildi. Sevildi yüklem. Sevilenle kedi özne. Kedi sevilme işinde aktif mi pasif mi? Pasif, başkası seviyor onu. Yani edilgen. Peki öznem edilgense bitti işiniz. En kolayı ne biliyor musunuz arkadaşlar? En kolayı edilgen özne. Edilgen öznede hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ne geçişlilik ararsınız, ne dönüşlü ararsınız, ne çatı, pardon ne çatı dedim, ne işteş ararsınız. Edilgen olduğunu gördünüz mü? Gördünüz. Bir öpücük konduracaksınız. En kolayı deyip bırakacaksınız. Edilgen bizim için kebap. Koydum kenara, yoluma devam ettim. Etkende benim işim var. Neden? Çünkü desem ki mesela öğretmen olanlara üzüldü. Şimdi bakın, üzüldü yüklem. Üzülen kim? Öğretmen, özne. Öğretmen üzülme işin aktif mi? Evet, yani etken. Hemen etkeni gördüğümde ne yapmam gerekiyor? Tın tın. Bunlardan biri olabilir. Bunlardan biri olabilir. Hemen geliyorum üzmekten üzülmek. Oh mis gibi. Çatımı kurdum. Getirdim buraya dönüşlü dedim. Bence epey yol aldık. Değil mi? Kafanızda bir şeyler oluştu. Kafanızda bir tane daha soru işareti var. Onu da aydınlatalım. Bir öğrencim demişti ki lütfen çatıyı anlattığınızda, özelden yazmıştı. Lütfen çatıyı anlattığınızda şu karşılıklı ve birlikte kelimelerini açar mısınız demişti. Evet, açalım. Bakın arkadaşlar. Karşılıklıdan kastettiğimiz şey yön bakımından karşılıklıdır. Bir ya da bir sen yaparsın, bunun karşılığında ben yaparım. Mektuplaşmak karşılıklıdır. Sen gönderirsin, ona karşılık ben gönderirim. Selamlaşmak karşılıklıdır. Sen bana selam verirsin, ona karşılık ben selam veririm. Burada en temel nokta şu. Birlikte olan eylemlerde, bunu unutmayın, başlangıcı öngörülemez, kestirilemez ve kendiliğinden anlamı vardır. Burada kendiliğinden aynı anda başlar. Mesela gülüşmek, gülüştük. Bakın bu birliktedir. Neden? Gülüşmemiz için önce senin gülmen, sonra da benim mi gülmem gerekiyor? Yok, biz istemsizce hani bir şey olur, hepimiz sınıfça güleriz değil mi? Aynı anda güleriz. Aynı anda aşağı yukarı aynı anda da bitiririz. O zaman gülüşmek birlikte yapılan bir eylemdir. Ya da bir işte köpeği gördüğünde çocukların hep verilen bir örnektir. Kaçıştı. Çocukların kaçışması istemsizce aşağı yukarı aynı anda başlar. Ama selamlaşmak, öpüşmek, karşılaşmak, haberleşmek, konuşmak karşılıklıdır. Bir siz konuşursunuz, bir biz konuşuruz. Buna konuşmak diyoruz. Dövüşmek. Bir sen vurursun, istemeyiz bunu. Bir de o vurur, dövüşmek olur. O zaman karşılıklı da yön bakımından bir sen, bir ben anlamı vardır. Birlikte de ise istemsizce aynı anda başladı, gülüştük. Aynı anda ağlaştık. Aşağı yukarı aynı anda biter. Hadi bakalım bütün öğrendiklerimizi toplayalım. Biz bugün sizinle ne öğrendik? Şuraya bir güzel özetimizi geçelim. Ondan sonra da hemen konuyla ilgili soruları çözmeye başlayalım. Biz eylem çatısında dedik ki bir, nesnesine göre eylemler ya geçişli olur, onu ile okuyacaksınız ya da geçişsiz olur, onu ile okuduğunuzda anlamsız olur. Onu gördüm, geçişli. Onu aldım, geçişli. Onu baktım, geçişsizdir. Geçişlilik ve geçişsizlik üzerinde R, T ve dır ile oynama yapabiliyorduk. Geçişliden bir daha geçişli yaparsak ettirgen, geçişsizden geçişli yaparsak oldurgan. Bence çatının en kolay kısmı nesne kısmı. Özne kısmına geldiğimizde kafamızdaki o soruları aydınlattık. Birinci soru neydi?
Etkilenmek kelimesinden psikolojik etkilenmeyi düşünmeyeceğiz. Yani annem bana bağırdı. Kim bundan etkilendi? Bilmiyorum. Belki de komşular etkilendi. Belki de duvar etkilendi. Belki annem etkilendi. Bence annem bana bağırdığında en çok ben etkileniyorum. Dolayısıyla buradaki etkilenmeyi günlük hayatımızdaki etkilenme gibi düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Ne yapacaktık öznede? Öznede bizim iki ayağımız vardı. Bir, etken olan öznemiz vardı. Gerçek özne diye karşımıza gelir. Edilgen olan öznemiz var. Sözde özne olarak karşımıza gelir. Sözde özneyi bulduğumuzda en kolayıydı. Bununla hiç işimiz yoktu. Yani çocuk müdür tarafından çağrıldı. Çağrılma işinde çocuk pasiftir. Buldunuz, koydunuz kenara. Etken olan her özne sadece etken olarak kalabilir. Hemen koşa koşa gittiniz, fiile baktınız. Aman da aman, fiilinizde N var. Fiilinizde L var. Fiilinizde len var. Yani süslendi. Hmm, evlendi. Ne olsun bakalım? Giyindi. Bunlar var. O zaman topluyorduk. Biz buna dönüşlü diyorduk. Gittik hemen fiilimize. Fiilimizde ş var, leş var, laş var. Yani öpüştü. Kaçıştı dedi. O zaman da gelip buna işteş diyecektik. Dönüşlü olması için fiilimde bu ekleri arıyorum. İşteş olması için fiilimde bu ekleri arıyorum. Ve ondan sonra da videoyu beğendiysem videoyu beğen tuşuna basıyorum. Arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoyu bekliyorum. Bir sonraki videodan önce hemen eylem çatısı ile ilgili de sorularımı çözüyorum.